Rüyada beyaz güvercin görmek, rüya tabirlerinde genellikle barış, huzur, temiz niyet ve hayırlı haberler ile yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağını ve huzurun artacağına delalet eder. Rüyada beyaz güvercinin uçtuğunu görmek, sevindirici bir haberin yaklaştığını ya da beklenen bir mesajın alınacağını gösterir. Aynı zamanda bu rüya, kişinin sıkıntılarından kurtulup ferahlayacağı bir döneme gireceğine ve maddi kazançların artacağına işaret eder. Rüyada beyaz güvercini elde tutmak, kısmetin ayağa gelmesi, temiz bir nasip ve hayırlı bir fırsat anlamına gelir. Özellikle evlilik, barışma ya da gönül işleriyle ilgili güzel gelişmelere delalet eder. Rüyada beyaz güvercinin eve girmesi, aile içinde huzur, mutluluk ve bereketin artması şeklinde yorumlanır. Bu rüya, aile halkını sevindirecek bir haberin habercisi olabilir. Eğer rüyada beyaz güvercin yaralı ya da üzgün görünüyorsa, bu durum kırılmış bir gönle, ihmal edilen bir ilişkiye ya da dikkat edilmesi gereken bir meseleye işaret eder. Rüyada beyaz güvercin görmek, genel olarak temiz kalpli olmanın, iyi niyetin ve sabrın karşılıksız kalmayacağını müjdeleyen hayırlı rüyalardan biridir. Senin rüyan nasıldı? Yorumlara yaz, tabirini yapalım. Videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.